Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Yeni gelen abonelere hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Çok memnun oldum, gurur duydum. Ailemiz yavaş yavaş her gün biraz biraz büyüyor. Tabii ben de bundan gurur duyuyorum. Arkadaşlar bugünkü konumuz yine maalesef Sıla Yolu. Neden yorumlarda devamlı bir soru çok geliyor. Abi sen yol paralarını nasıl ödüyorsun? Nereden ödüyorsun? Kredi kartınla mı ödüyorsun? Evden mi alıyorsun? İnternetten mi? Nasıl oluyor? Bu soru arkadaşlar devamlı geldiği için bu soru üzerinde bugün bir video yapmayı planladım. Ben şahsen elimden geldiği kadar tabii ki evden alıyorum. Bakın. Ama şimdi bir dahakine Türkiye'ye gittiğimde geri dönerken Avusturya'nın tünel parasını, o kısım parasını mahsus yine ödemeyeceğim. Orada ödeme yapacağım. Siz de bunu orada görün. Nasıl oluyor gişeye geldiğiniz zaman nasıl ödeyebilirsiniz. Şimdiden söyleyebilirim. Kredi kartından bir dakika. Maestro mu deniyor? Debi mi deniyor? Maestro bundan arkadaşlar bütün gişelerde veyahut da Visa ile bütün gişelerde ödeyebilirsiniz. Mastercard'la ödeyebilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız korkuyor, ya bir şey olur mu? Arkadaşlar kartla öderseniz aslında daha da garantili. İsterse 50 kuruş olsun, kartla öderseniz daha garantili ve sizin bir masrafınız yok. 50 kuruşsa, 1 euroysa, 2 euroysa onu kesiyor. Başka bir yapacağınız şey yok sizin, hangi ülkede olursa olsun. Ama tabii ki bakın ben gişelerde kartla ödüyorum. Sırbistan'da, Hırvatistan'da nerede gişe varsa, geçen sefer İtalya'dan gittim. İtalya'da. Bu sefer efendime söyleyeyim gelirken öyle bir planlama yaptık. Yunanistan'dan, Makedonya'dan döneceğim. Yunanistan'da gişelerde de kartla ödeme yapacağım. Tabii ki oralarda da her yerde de nakit parayla ödeyebilirsiniz. Bakın yanlış anlamayın. İçinizde birisi varsa ya ben ama istemiyorum, kredi kartımı kullanmak istemiyorum, ben bundan korkuyorum, nakit parayla da her yerde ödeyebilirsiniz. Ama bazı yerlerde gişeler geliyor, personel yok.
Para atmanız lazım. Bozuk para lazım tabii ki. Ona göre daha da fazla sürüyor. Ama kart olduğu zaman kartı oraya tutuyorsunuz. Tak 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 2 saniyede iş bitiyor. Yola devam ediyorsunuz. Yeşil lamba yanıyor. Ama tabii ki ülkelerde de euro ile ödeyebilirsiniz. Her ülkede euro alıyorlar. Hırvatistan'da da alıyorlar. Slovenya'da alıyorlar. Slovenya zaten EU. Sırbistan'da alıyorlar. Bulgaristan'da yol parası e-vinyette var. Evden almıyorsanız arkadaşlar, evden almayacaksanız tabii ki benzinliklerden de artık 2 haftalık, 1 aylık sizin için hangisi daha iyiyse bunu kendiniz karar vermeniz lazım artık. Yani abi ben şimdi Hollanda'dan çıktım, 3 haftalığına gideceğim, benim için ne dersin? O soruyu bana sormanıza gerek yok. Artık ta Türkiye'ye gidip geleceğiniz o kararı da kendiniz verin. Artık 2 tane bir haftalık mı alacağınız daha ucuza geliyor? Yoksa bir aylık mı alacağınız daha ucuza geliyor? 4 hafta giderseniz bir ay tam yetmiyorsa 2 tane bir haftalık mı alacağınız, bunları kendiniz artık bakmanız lazım. Ben tabii ki her kişiye bu cevabı vermeye kalkarsam işimi işi bırakmam lazım. Sorulara cevap vermem lazım. Arkadaşlar onu artık kendiniz araştırmanız lazım. Sizin için hangisi uygun? Bakın ben şimdi bu ayın sonunda bir haftalığına Türkiye'ye gidiyorum. Yalnız baktığım zaman bir hafta var mı yok mu ona bakmam lazım. İsterseniz sonra gelin beraber bakalım. Macaristan'ı daha almadım. Macaristan'ın e-vinyetesini şimdi beraber alacağız arkadaşlar. Şimdi beraber yapacağız bunu. Siz de bunu 4'e 4 görün nasıl olduğunu. Ben İsviçre'den çıkacağım. Avusturya'ya gireceğim. Avusturya'nın otoban vinyetlerini ben şahsen senelik aldım. Neden? Avusturya'ya çok gidip geldiğim için. Almanya lazım değil, bedava. Macaristan'a almam lazım. Sırbistan'da gişeler var. Bir şey yapmamam lazım. Onu giderken gelirken ödüyoruz. Bulgaristan için arkadaşlar ben senelik aldım. Senelik 50 euro bir senelik aldım. Ondan devamlı uğraşmayayım dedim. Çünkü Bulgaristan'dan devamlı da gittiğim için geldiğim için öyle haftalık aylık uğraşmak istemedim. Senelik aldım. 50 euro fazla olmadığı için onu da senelik aldım. Şimdi gidişte bir Macaristan lazım. Dönüşte biraz evvel dediğim gibi Yunanistan'dan döneceğim. Orada da e-vinyette lazım. Yok e-vinyette değil, yanlış söyledim. Gişelerde ödeyeceğiz. Bir şey yapmama gerek yok. Makedonya aynısı. Orada da gişelerde ödeyeceğiz. Sırbistan'a girdik mi gene gişelerde ödeyeceğiz. Ve Macaristan'ı gelin beraber alalım. Arkadaşlar şimdi çok kişi bana soruyor, abi peki sen nereden alıyorsun? Bakın ben şimdi buradan biraz evvel Google'ya girdim. E-Vignette Ungarn yazdım değil mi? Ondan sonra bana burada toll ticket çıktı. Toll ticket'ten almak istemiyorum yalnız. ADAC DE, ADAC DE, O E A M T C A T, bu da değil, bu da değil. Bakın burada huvignette.com bu direkt oluyor. Buna tıkladığınız zaman bakın burada e-Vignette Ungarn direkt sayfasına giriyorsunuz. Şimdi burada çeşit türlü PKV'ler var. Yani 3,5 tonluk PKV 7 koltuktan fazla, 9 koltuğa kadar motor, kamyonet, Wohnmobil, bus yani otobüs ve Anhänger yani arkada çekici. Şimdi ben normal PKV ile gidiyorum. Normal arabayla gidiyorum. Şimdi burada arkadaşlar bakın bir senelik var. Bu ne ya? Bunu bilmiyorum ne olduğunu. 10 günlük var. Bir aylık var. Şimdi 10 günlük 17.87 bakın. Bir aylık 22.12. Yani aradaki fark fazla değil ama bunu da artık kendiniz çözmeniz lazım. Şimdi bir aylık size yetmiyorsa tam 4 haftalık gideceksiniz. Gününüze bakmanız lazım. O günde geri dönemezsiniz, yetişemezseniz artık iki kere 10 günlük alırsanız birazcık daha ucuza geliyor. Ben şimdi şahsen bir haftalığına gittiğim için hem Macar'dan bir dakika giderken Macar'dan gideceğim, gelirken Slovenya'dan geleceğim. Ha okey, tamam öyle yapalım. O zaman ben burada 10 günlük alacağım. Şimdi burada Switzerland yazıyor. Benim arabanın numarası Switzerland. Burada tam arabanın plaka numarasını yazıyorsunuz. Arada boşluk bırakmadan. Almanya'dakilerde yani bu tam doğru olması lazım arkadaşlar. Bu doğru olmadı mı başınız sıkıntı geçirebilir. Şimdi plakayı yazdık. Şimdi burada soruyor. Gültigkeitsbeginn ne zaman diyor gideceksin diyor. Ben şimdi buradan 30'unda yola çıkacağım ama ne olur ne olmaz ben belki 29'unda da çıkmak istersem 29'u diyeyim. 29'undan sonra 29 Nisan'dan sonra 10 gün geçerli. Burada flex servis filan var.
Şimdi burada diyor ki bakın arkadaşlar, Covid-19 için diyor her an diyor her şey diyor değişebilir diyor. İsterseniz flex servis yaparsanız diyor. Yalnız flex servis ve 293 daha ödemeniz lazım. Yani korona 19 yüzünden gidemediniz filan uzatabilirsiniz. Tarihini değiştirebilirsiniz. Ama bu bana lazım değil. <coughs> Çünkü o tarihte ben gidemezsem herhalde daha Haziran'da filan giderim. Şimdi onu düşünmek bile istemiyorum. Ondan sonra burada zum Warenkorb hinzufügen diyor. Oradan sepetin içine atıyoruz bunu. Ve kasaya geldik. E-vinyette evet bu doğru. Bir daha bakalım plaka numarasına. Bir daha bakalım tarihimize bakalım. 29.4.00'da başlıyor. 8.5'e kadar geçerli. Doğru mu? Doğru. Ondan sonra zur Kasse diyorsun. Ondan sonra buradan e-mail adresimizi yazıyoruz. E-mail adres, e-mail adres. Evet diyorsun. Bir değişiklik varsa bana haber verin. İsterseniz şimdi burada ya PayPal veyahut da kredi kartı. Ben kredi kartından ödemek istiyorum. Bestätigung per SMS. Bestätigung als SMS auf mein erhalten. Yalnız bunu tıkladım mı 2 lira 17 kuruşta buna gelecek. Bu neden oldu? Hadi bunu da yapalım. 300. Evet. Okey. Bu lazım mı bana ya? Rechnung. Ich benötige eine Rechnung. Weiter. Kreditkart. Bu olmadı. En sonunda her şeyi ayarladık mı kredi kartının numarasını istiyor. Evet.
Her neyse. Ben bunu sonra yaparım. Arkadaşlar en sonunda telefon numarasını SMS için, yani size bir mesaj geliyor ödediniz diye. Bu da yeni başıma geliyor. Yalnız ondan evvel e-mail geliyordu böyle böyle şu tarihe kadar ödediniz diye. Ben o e-mailden o kağıtları bir daha ne olur ne olmaz arkadaşlar basıp yanıma alıyordum şimdiye kadar. Ama şimdiye kadar hiç herhangi bir zorluk çıkmadı. Hiç herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ne kredi kartı olsun ne de plaka numarası. Plaka numarası, bunda dikkat edeceksiniz. Benim numaram mesela TG ondan sonra 60 bilmem kaç. TG aralık arasında aralık filan yok, çizgi yok, nokta yok, bir şey yok. Bunlara dikkat edin. Bunlar tam doğru olması lazım. Yoksa arkadaşlar sistem tanımaz, size ceza gelir. Yani numarayı doğru yazsanız bile arasında bir nokta veya bir çizgi filan koyarsanız, oraya ilave ederseniz yanlış olmuş oluyor. Sistem bunu yanlış okuyor. Bu plaka bu değil diyor. Halbuki sizin plakanız. Bunlara dikkat edin. Bilhassa Almanya'da oturan arkadaşlarımız plakayı yazarken bazen yanlışlık yapıyor. İzin bittikten sonra aradan 1-2 ay, 3 ay geçtikten sonra maalesef evinize ceza geliyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Yoksa ben yol paralarımı arkadaşlar böyle alıyorum. Ve bana devamlı sorulduğu için bu soruya böyle bir video ile cevap vermek istedim. Şimdi ben bu bütün neler yazılacaksa fazla acele etmeden, aceleye şeytan karışır biliyorsunuz. Neler lazımsa hepsini işleyeceğim, içine vereceğim, kayıt edeceğim. Ondan sonra en sonunda kredi kartından bunu satın alacağım. Artık SMS olur olmaz. Bu da yeni çıkmış işte, bir SMS gönderiyorlar. Yalnız o SMS'e 2 frank 17 kuruş istiyor. İyi para yani. Oradan da bakın biraz para yapma uğraşıyorlar. Her neyse onu da yapalım. Herhangi bir şey empfohlen diyor. Yani diyor yaparsanız iyi olur diyor. Polis molis durdurursa SMS'ten gösterebilirsin. Yani kağıda basmana gerek yok. Bak polis bey, ben bunun parasını ödedim. SMS'im burada. Arkadaşlar bu konuya gelince böyle herhangi bir sorunuz varsa sorabilirsiniz. Yol paralarını ben böyle ödüyorum arkadaşlar. Yani internetten elimden geldiği kadar ve kredi kartından. İnternet ve kredi kartından. Evet, videonun sonuna geldik. Fazla uzatmaya gerek yok. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Tabii ki abone olursanız, bir like verirseniz sevinirim. Buna benzer videolar gelecek yollarda. Sorularınız varsa bana sorun. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. En sonunda ne diyorum? Sağlık, sağlık en mühimi. Sağlıcaklı kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.